Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişiyle ilişkiniz bitmeli mi, bitmemeli mi? Buna bakacağız. Tabii ki de videonun enerjisine dahil olmak için lütfen beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoyu duraklatıp bir tanesine odaklanmanızı rica ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişiyle bitmeli mi, bitmemeli mi? Birinciyi seçenler için. Evet, kesinlikle bitmemeli bu ilişki. Çünkü hala size çok aşık. Sizi çok düşünüyor. Hatta sizi çevresindeki insanlarla konuşuyor. Bu yakın çevre olabilir, aileden birileri olabilir, anne olabilir. Bu tarz birilerine sizi hala anlatıyor. Hala sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Peki ikinci destemi seçenler için aklınızdaki kişiyle bitmeli mi, bitmemeli mi dersek. Aklınızdaki kişinin kafası çok karışık. Ne yapacağını bilemez halde derin derin uzun uzun düşündüğünü söyleyebilirim. Şu anda bunu bitirmek doğru olmaz. Biraz zamana bırakmak gerekiyor. Zamanla bu durumların üstesinden gelebileceğinize inanıyorum. Peki üçüncü bu destemi seçenler için. Bunun için şöyle söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi artık önünü göremez bir vaziyette. Hayatında çok büyük yükler olmuş. Çok büyük bir yıkım gibi düşünüyor. Yani burada tamamen aklınızdaki kişi artık sizi bitirmek istiyor. Artık sizinle bir yola devam etmek istemiyor. Böyle söyleyebilirim. Kendini çok yorgun hissediyor, halsiz hissediyor. Artık bu yükün altından kalkamayacağını düşünüyor. Maalesef buradaki ilişki bence bitmeli. Herkese teşekkürler arkadaşlar.